İyi akşamlar. Esenboğa günlük grafik on dokuz Kasım mıydı acaba? Ee, bir videosunu şuralarda bir yerde yapmıştım. Yani <clears throat> bir düşen kırılım olmuştu. elli günden gevşedi. Bir miktar destek e, yaklaştı. yirmi yedi civarından destek aldı. Oradan gevşemeden, yani yeni bir dip yapmadan o kısacık hareket içinde e, yukarı doğru bir hareket başlamış oldu Esen'de. Güzel bir momentum oluşturmuş. Yani kısa, daha tabii çok kısa bir hareket. Ama sekiz ortalamanın üstünde, otuz liranın üstünde de otuz buçuğun üstünde devam ediyor. otuz buçuk ilk destek, ikinci destek yirmi dokuz altmış civarları alınabilir. Bu ortalamaların üstünde kaldıkça olumlu hareketin devamı beklenebilir. Direncimiz daha önce çizmişim, yani otuz dörde e, o kısım otuz dördün üstüne geçiliyorsa otuz yedi yetmiş altı direnci var. O kısmın üstüne çıktığı zaman evvelden e, o yaptığı volatil o dönemin içine girmiş oluyor. Yani aynı fiyatlamaya girmiş oluyor. Orada tekrar video yaparız yani e, bir kırılım olursa onu söyleyeyim. Dolayısıyla destek ve dirençlerimiz e, bu şekilde Esenboğa'da. <clears throat> R S I e, yetmiş üç aşırı alım alanına girmiş. Yani normalde bakın aşırı alım alanında her video artık söylüyorum bunu. yetmiş üç, yetmiş beş, yetmiş sekiz buralarda biz e, bu bantta normalde satıcı bekleriz ama piyasa çok hızlı gidiyor. Dolayısıyla <clears throat> senetler, kimi senetler gelip e, yetmişler, seksenler hatta doksanlara gelip oralarda kalabiliyor falan böyle aşırı alımda. O yüzden e, güçlü olduğunu ifade ediyor bir taraftan, onu söyleyeyim. E, hani buna göre bir strateji belirlemek lazım. Hemen ya altı ay önce olsaydı ben mesela doksan bir senet görseydim R S I derdim ki ya dikkat et artık. R S I doksan olmuş. Yani satıcı çok uzakta bir yerde değil. Hani elbet ki belki bir iki biraz daha gidebilir ise yüzde beş, on, on beş bir şey daha verebilir ihtimal vardır ama yine de satıcıya dikkat etmek lazım derdim. Bu aralar buralara güçlü diyoruz artık. Ya ben öyle diyorum. Yani mesela bu normalde R S I marjını değiştirebilirsiniz. yetmiş otuz standardıdır bunun. Onu da bilgisini vereyim. seksen yirmi yapabilirsiniz. Mesela bu aralar üst bantta seksen kullanılabilir. Ee, dediğim gibi olumlu M A C D'ye bakıyorsunuz. O da e, şu anda gayet pozitif bir hareketin devam ettiğini söylüyor. Hacimleri iyi. Onlar da fena değil. Daha böyle çok e, abartacak kadar bir hacim oluşmamış ama bir miktar da olsa e, hacimlenme görüyoruz Esenboğa'da. Tabii güçlenmesi iyi olur. Yani hacmin biraz daha güçlenerek devam etmesi daha olumlu bir hava verebilir. Momentumu da arttırabilir tabii. O yüzden hacimde takip etmek e, gerekir diye düşünüyorum. Söyleyebileceklerim bu kadar. Burada en dip aldığımız fiyat zaten yirmi beş kırk altı yirmi beş buçuk civarlarıydı. O kısım kırılmadı. Ha bundan sonra da geçerli o kısım yani. Olur ya negatif bir döneme girerse yirmi beş kırılmadıktan sonra sağa yayılmaya devam ediyor deriz genel anlamda. Herkese iyi akşamlar dilerim.